Evet, Python programlama dili ile OpenCV kullanarak görüntü işleme dersimize hoş geldiniz. Bu derste e, OpenCV'de fare hareketlerini, olaylarını göreceğiz e, ve iki tane uygulama göreceğiz. Birincisi basit, ikincisi ise ortalama bir e, uygulama göreceğiz. Hadi başlayalım. Evet, Spyder programımı açtım. İlk önce e, kodlara C V iki, OpenCV kütüphanemizi ekliyoruz. Ardından e, size ilk başta bu paint, yani yapacağımız olayın bir paint olduğunu söylemek istiyorum. Bildiğimiz şu paint işlemini yapalım şöyle. Buradaki paint gibi bir işlem yapalım. Böyle nasıl yapıyoruz burada? Mesela kırmızıyla şöyle şekiller çiziyoruz ya. Bunun benzeri bir uygulama yapacağız. Ee, ilk önce bana e, mouse'la neler yapabileceğim ya da mouse dışı neler, hangi e, eventler yapabileceğimi öğrenmem gerekiyor. Onun için şöyle bir şey göstereceğim size. E, şu sağ tarafta import C V iki yapıyorum. Daha sonra da dir e, C V iki yapıyorum. Bu yaptığım şey e, OpenCV'de benim kullanabileceğim fonksiyonları bana sıralıyor. Tabi bayağı bir uzun. Geri kalanları sıralamadı. E, bayağı bir fonksiyon var kullanabileceğim. Peki e, benim event ismini e, kullanabileceklerim hangileri? Onları görmek istiyorum. Dolayısıyla bir döngü oluşturuyorum. E, buraya şu şekilde bir döngü oluşturuyorum. Burada C V ikinin içinde olanları e, tek tek i değişkenine yazacak. E, döngü bitene kadar, yani burada kaç tane C V iki varsa o kadar for döngüsü dönecek. Ve ben bunun içinde e, benim işime yarayanlar içinde event ifadesi geçen e, cümleler olacak. E, içinde event geçen varsa yazdır diyorum. Bunu çalıştırıyorum şöyle. Gördüğünüz gibi bu tarafa geldi. E, kullanabileceğim ifadeler, olaylar bunlar. E, mesela burada ne var? Mesela left button double click ifadesini kullanabiliyormuşum. İki kez tıklama ifadesini kullanabiliyormuşum. Şimdi onu kullanalım mesela. E, şurayı şöyle silelim. Şimdi öncelikle benim Paint gibi bir e, boş bir görüntü açmam lazım. Onun için bir NumPy kütüphanesini kullanacağım. NumPy as N P. E, bunu yaptıktan sonra bir görüntü oluşturacağım. Image eşittir E, NumPy nokta. E, bu siyah olsun yine. Arka plan siyah ya da beyaz olsun. Biz beyazlardan yapalım. E, içine beş yüz on ikiye beş yüz on iki piksellik yer açıyorum ve e, üç tane pencere olduğunu düşünün. R G B ya da B G R şeklinde. Onun dışında bunun içindekiler e, numpy nokta e, u integer sekiz. E, bu integer sekiz bitlik, yani iki yüz elli beşe kadar pozitif e, olanlarla olacağını söyledik içinde. Bunu yaptıktan sonra aslında resmimiz oluştu. Şimdi bizim e, ihtiyacımız olan şey şu. Bir tane boş bir e, pencere oluşturuyoruz. İçine de paint diyoruz. Tamam. E, daha sonra da asıl kullanacağımız e, set mouse callback e, fonksiyonunu kullanacağız. Şimdi bu fonksiyonun içine ilk girmemiz gereken yer bu e, penceremizin ismi. İkinci girmemiz gereken e, parametre ise bir fonksiyon. Bu fonksiyon da bizim klavye hareketlerimizi e, içine tanımlayacağımız fonksiyon. Şöyle draw diyelim.
Bunun içine girmemiz gereken de e, dört tane parametre var. E, birincisine event, event diyoruz. Yani e, şuradaki olaylardan hangisi o yer alacak. E, ikinci olayımız x, üçüncü olayımız y, yani koordinatlar. E, dördüncü ve beşinciyi e, biz kendimiz e, bu video için kullanmayacağız ama yine de yazmamız gerekiyor. E, bunu yazdıktan sonra şöyle e, pass diyeyim. E, buraya geçelim. Daha sonra dolduracağım anlamında. Birazdan buraya ekleme yapacağız. E, öncelikle şuraya bir döngü açıyorum. Döngü açtıktan sonra ilk yapacağım işlem bu görüntümü göstermek olacak. Paint görüntümü göster diyorum. Ardından e, bu döngüden çıkabilmek için de buraya if e, C V iki nokta wait key ifadesini kullanıyorum. E, bunu yaptık. Bu şekilde yaptıktan sonra en sonunda tüm pencereleri kapatarak çıksın. E, bunu yaptık. Şöyle bir çalıştıralım. Bakalım ne olduğuna. Ya hatta şöyle bir şey yapalım. Şimdi biz bunun için hiçbir şey yazmamıştık. Bunun için de şunu kullanalım. Mesela buradaki x ve y değerleri neymiş? Onu bir ekranda gösterelim. Çalıştırıyorum. Tabi burada şeyi unuttuk. Ee, neyi göstereceğimizi yazmadık. Tabii ki image görüntüsünü göstereceğiz. Ee, çalıştıralım. Şöyle bir ekran geldi. Bakın faremi üzerinde gezdirdiğim yere koordinatları yazıyor. Mesela şöyle köşeye götüreyim. E, sağ tarafta görüyorsunuz. Ben şu an hareket ettirmeyince yazmıyor. Hareket ettirdiğim zaman e, yazıyor. Hangi e, koordinatlarda faremin ucu, kursörümün ucunun bulunduğu yer neresiyse o koordinatları aşağıda yazıyor ben hareket ettirdikçe. Şimdi bunu kullanacağız. Şöyle çıkalım. Yapacağımız işlemi artık şurada e, belirleyebiliriz. Nasıl olsa x, y değerlerimizi biliyoruz. E, şöyle gelelim. Şurayı siliyorum. Madem öyle e, ben şu işlemi de görmek istiyorum. Mad, e, bir double click işlemini e, kullanmak istiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Benim eventim e, C V iki nokta event e, burada yine çıktı. Buradan e, mesela ne var? Ne kullanacağım demiştim. Double click kullanacağım. Left button e, double click ifadesini kullanacağım dedim. Eğer bu varsa şuraya eşit eşit koymamız lazım. E, bu varsa ne yapsın? Mesela bir e, daire işlem, daire çizsin. Bir önceki videoda şekil çizmeyi görmüştük. E, ne yapıyorduk? C V iki nokta circle diyoruz ve e, açıyoruz. İlk başta içine çizeceğimiz e, image ifadesi gerekiyor. Ardından e, merkez koordinatları gerekiyor. Merkez koordinatları ise bizim x, y'miz olacak. Zaten var. E, yani bizim tıkladığımız yer x, y onun merkezi olacak. E, yarıçapını da biz belirleyelim. Mesela elli diyelim. E, rengini de bize belirliyoruz. Mesela e, iki yüz elli beşe sıfır sıfır diyelim. Yani bir mavi e, yuvarlak çizeceğiz. Ardından kalınlık istiyor. Kalınlık da içi dolu olsun. E, bu şekilde yazmam yeterli. E, çalıştıralım. Bir deneyelim bakalım olmuş mu? Tıklıyorum. Bakın çift tıklayınca oraya bir tane yuvarlak çiziyorum. Gördünüz mü? Kendi ayarladığım şekilde.
Böyle bir yuvarlak çizme uygulaması yapmış olduk şu anda basit bir şekilde. E, şimdi bu kodu biraz geliştirelim. Evet, hava karardığı için ışıkları açtım geldim. E, şimdi şöyle başlayalım. Biz şöyle bir uygulama yapalım. İlk başta biz fareyi tıkladığımızda e, bir şekil çizeceğiz. Dolayısıyla biz basılı tuttuğumuz süre boyunca bir çizim işlemi olacak. Dolayısıyla benim e, left button down ifadesine, ifadesine ihtiyacım var. Onun dışında e, ben buna tıkladığım süre boyunca bir hareket işlemi yapacağım. Dolayısıyla mouse'un e, hareketine, e, mouse move hareketine e, bilgisine ihtiyacım var. Son olarak da ben fareyi kaldı, fareden e, sol, sol left tuşundan e, parmağımı kaldırdığım anda da e, görüntü çiziminin durmasına ihtiyacım var. Dolayısıyla ben şuraya bir tane e, ya da e, çizim isimli bir tane e, değişken oluşturuyorum ve buna false diyorum ilk başta. Böylece ben tıkladığım zaman sadece false true olacak. Elim çektiğimde ise e, tekrar false'a dönecek ki ekrana bir şeyler çizilmesin. Şimdi şurayı şöyle silelim. Buraya e, bu ifadeyi burada kullanacağım. Dolayısıyla buraya global olarak atamam lazım. Yoksa e, bu ifadeyi göremem, değiştiremem de. E, şimdi bu şekilde yaptım. İlk başta şunu yapıyorum. E, if event eşit eşit C V iki nokta e, event. Buradan ne lazım bana? Böyle tekrar açayım. E, left buton e, down diyor. R'yi koyduk. Şurası L olacak. Right değil. E, left butonun lazım. E, sol şuraya pass deyip geçiyorum şimdi. E, sol buton lazım. Onun dışında ne lazım? Şöyle üç tane lazım. Onları bir ekleyeyim direkt. Tamam. Şimdi üç tane lazım. İkincisi ise e, mouse'umun hareketlerini görebileceğim. E, nerede o? E, mouse move ifadesi lazım. Üçüncü olarak da e, down değil de up olanını gerekiyor bana. E, fareden elimi kaldırdığım anda olayı anlaması lazım. Bu üç, üç ifadeyi kullanacağım. E, onun dışında bir de mod kullanabiliriz. Ne gibi mod? E, şöyle yapalım. Mod eşittir e, sıfır diyelim. Ya da e, mod eşittir. Doğru, sıfır olsun. E, şuraya da gelelim. Şimdi ben M tuşuna basarsam e, yuvarlak çizeyim. M tuşuna ba- tekrar bastığımda, yani her bir basışımda mod değiştireyim. Mesela M tuşuna bastım, yuvarlak çizdim. M tuşuna bastım, dikdörtgen çizeyim. E, bu şekilde oluşturalım. Dolayısıyla ben buraya e, aynı şekilde bir işlem daha koymam gerekiyor. E, ne gibi? Şuradaki ifadeyi e, böyle yazmak yerine, daha doğrusu böyle yazmak yerine değil mi de, e, bir tane de ekleyeyim şöyle.
Şöyle yapalım. E, bu da M olsun. Tamam mı? M'ye basıldığında da e, modu e, eşitlesin neye? E, tersine. E, modu tersine eşitlesin. Bu şekilde kullanalım. Böylece M'ye basarsam e, mod tersine dönecek. Buraya bunu false yazalım. False yazalım. Ters derse true olacak. E, bu şekilde kullanabiliriz. Mod tercihi de yapabiliriz. Tamam. Şimdi ben left butona bastım. Burayı doldurmaya başlayalım neler olacağını. Şimdi left butona bastığım zaman benim e, ihtiyacım olan şey koordinatlar. Hangi koordinatlarla başladım? O anki koordinatlarımı başlangıç koordinatı olarak belirleyeceğim. Dolayısıyla x, y ve y, i olarak e, x ve y'yi belirlemem gerekiyor. Fakat e, bunu e, tüm, yani buranın dışında da sabit olarak kalacağı için şuraya da e, bunları eklemem gerekiyor. Ve bunlara ikisini de x eksi bir ifadesini yerleştiriyorum. Şuraya da global olarak e, bunları eklemem gerekiyor. Tamam. X, i ve y, i ifadelerini e, oluşturuyoruz. E, left butona bastığımızda. Left butona bastım. E, bunları oluşturdum. Dolayısıyla benim burada e, aynı zamanda çizim ifademde artık e, true'ya dönmesi lazım. Daha sonra benim hareket, mouse'um hareket ettiği zaman çizim yapacak. Şöyle geliyoruz. Mouse'um hareketini e, neye göre çizim yapacak? Eğer ben butona, left butona basılıysa çizim yapacak. Dolayısıyla burada bunu sorgulamam gerekiyor. Neyi sorgulamam gerekiyor? Çizim eşit mi true'ya? Çizim true'ya eşitse bir çizim işlemi yapacak. Onun için de şunu yapıyorum. E, mesela ne çizsin? E, circle çizsin. Bir circle çizdirelim. E, circle. Circle'ın merkezi için o anki e, image e, circle'ın merkezi için e, o anki x, i ve y, i ifadesi lazım. E, yarıçapını biz belirleyelim. on. E, rengini de biz belirleyelim. E, yüz, elli, sıfır diyeyim. Böyle rastgele belirledim. E, kalınlık iki olsun. Bu kadar yeterli. Tamam. E, ya da bu kadar, bu biraz büyük olabilir. Şöyle ya da neyse ya, böyle iyidir. E, onun dışında ben fareden e, bu move hareketini eğer e, çizim true ise yaptık. Yani fareye basılıysa, sol kliğe basılıysa diye yaptık. E, basılı değilse de e, hiçbir şey yapmaması gerekiyor. Şöyle e, pass diyelim. E, butondan yani sol e, klikten elimizi çektiğimizde ne yapması lazım? Çizimi artık e, false yapması lazım. Bu şekilde ama biz e, bunu yaptığımızda e, şu M işlemini yapamıyoruz. Dolayısıyla e, sadece circle için yaptık bunu. Şöyle de yapalım. Burayı şöyle değiştireyim. Onun dışında da if e, modu da kontrol edelim. Mod işte e, mod dersem şöyle mod. E, mod true olduğunda bir circle çizsin. Mod e, false olduğunda ne yapsın? E, bir çokgen çizdirelim. Rectangle. E, içine image. E, daha sonra x, i ve y, i ifadesi. E, onun dışında E, koordinatlar lazım. Şöyle. E, renk lazım. Renk olarak da e, sıfır sıfır iki yüz elli beş diyorum. E, kırmızı ile çizelim. E, son olarak da kalınlık. Kalınlık da bunun da üç olsun. E, bu şekilde şimdilik yeterli. E, bakalım nasıl oldu. E, son bir kontrol yapayım. Tamam, şimdilik bir çalıştıralım bakalım, bir kontrol edelim neyi eksik neyi yanlış yaptık. Şöyle bir çalıştırıyorum. E, tıklayarak şöyle çiziyorum. E, kare ifadesini çiziyorum. M'ye bastım. E, tıkladığım zaman bir tane yuvarlak çizdi. E, neden başka çizemiyorum? Hareket ettirmem gerekiyor çizmek için. E, ve bunun yarıçapını ayarlayamıyorum. E, onları da ayarlayalım. Şöyle çıkalım. Evet, buraya e, eklemeyi unuttum ne var? Şunları şöyle sileyim. Şuraya ekleyeyim. X, I, Y, I. E, ve modu buraya eklemek tabi. Orada bir hatamız var. E, onun dışında ne var? Mesela şuraya elif yapabiliriz. Buraları böylece birini yaparken öbürünü yapmaz. E, çalıştıralım, bir tekrar kontrol edelim. E, nerede hata yapmışız? Şöyle bakıyorum. Buraya yanlış bir şey yazmışım. Çevirelim. Evet, şu anda e, şekli çizebiliyorum. Onun için M'ye basarak da mod değişikliği yapamıyorum. Neden mod değişikliği yapamıyorum acaba? Şöyle bir bakalım. Sebebini anladım. Neden? Sebebini anladım. Ben uzun basmıyormuşum. Uzun basmadığım için bir anda bas çek yapınca o yüzden gözükmüyormuş. Şimdi tekrar denedim. E, o şekilde. Onun dışında şuralarda eksi bir yapayım. Ya da eksi iki ve eksi üç olsun da içini e, şöyle eksi bir yapalım. İçleri dolu olsun. E, o şekilde yapalım. Çalıştıralım. Evet, şöyle çiziyorum. Gördüğünüz gibi çizim işlemini yapıyorum. Onun için M'ye basarak da e, şöyle gördüğünüz gibi noktalar koyuyorum. Şöyle. E, bunun dışında bu e, böyle hareket ettirirken de bunun olmasını, sürekli olmasını istiyorum. Onun için de şuraya ekleme yapsam aslında e, olabilir. Şöyle yapalım. If e, mod. Şu ifadenin aynısını buraya da yazmak istiyorum. Bir deneyeyim bakalım böyle yapınca e, çözebilecek miyim? E, şöyle yapayım. Buraları x, y değil de x, y yapsam sanırım elimi kaldırmadan e, circle yaparken e, sürekli çizim işlemi yapacaktır diye e, umuyorum. Bakalım. Olursa. Şöyle M'ye bastım. Heh. İstediğim işlemi yaptım. Evet. Çok hızlı yaparsam zaten nokta yaptığını görüyorsunuz. Hızlı yapmasam da sanki bir yazı yazıyormuşum gibi gözüküyor. Orayı e, biraz kalın gözüküyor. Onu şöyle e, iki yapalım. Biraz daha ince olsun. Şöyle. Mesela şöyle M'ye basıyorum.
Evet. E, bu şekilde yazı yazabiliyorum gördüğünüz gibi. E şimdi şu en son şuralara bir düzenleyeyim. E, neyi ne yaptığımız bir gözüksün ve son bir anlatım yapıp e, videoyu kapatalım. E, zaten yeterince uzun oldu. Nedense şaşırdım kodu yazarken. Şöyle bir kodu son kez bir anlatayım. Neyi neden yaptığımı bir anlayın. E, ondan sonra devam edelim. E, hala hata alıyorum. Hataya bıkmıyordu. Evet, şimdi e, şu kısmı anlamışsınız zaten nasıl bir e, çizim işlemini alacağımızı draw fonksiyonu ile e, yönettiğimizi gördünüz. Şimdi draw fonksiyonun içine e, event'i kontrol ediyorum. Event eğer benim left buton yani sol e, click tuşum e, basılı ise, bu basılı demek yani basılı tuttuğum anda down oluyor. E, basılı ise x ve y koordinatlarını başlangıç koordinatı olarak sabitliyorum. Bunlar değişmiyor daha sonra. Ve çizimi true olarak yapıyorum. Şimdi daha sonra click basılıyken e, hareket ettirdiğim için e, mouse move durumuna geliyor. Şu kodun içine giriyor. Bu kodun içine girdiğinde e, çizim artık e, true oldu. Eğer e, ben left butona bas, basmasaydım e, çizim false olacağı için şuradan ve buradan dolayı e, mouse hareket ederken bir çizim işlemi olmayacaktı. E, bunu onun yüzden yaptık. E, daha sonra eğer çizim e, açıksa, true'ysa, doğruysa ne yapıyoruz? Modu kontrol ediyoruz. Eğer mod e, true ifadesini gösteriyorsa bir circle çiziyor. False da e, çokgen çiziyor. Bunu da işte M harfine basarak ayarladık. E, onun dışında da şunları eklemesem de olurdu. E, ama e, şu çizim ifadesini false yapmam gerekiyor butonla parmağımı kaldırdığım zaman sol klikte. E, kod bu kadardı. Biraz karmaşık gibi gözüküyor ama benim anlatımım biraz e, zayıf olduğu için e, öyle gözüküyor olabilir. E, siz kendiniz de deneyerek farklı şeyler yaparak e, örnekler deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Esen kalın.